Şimdi diyeyim mi?
Ne diyeceksin söyle.
Hani bir şey yapılıyordu ya, o bitti.
Ciddi ciddi misin oğlum?
Evet. Yarram onu diyorum.
Oğlum <laughs> ne pis pis konuşuyorsun amına koydum.
Ha, aç izle. Discord özeline bak. Chat hazır mısınız buna?
Dur bakayım ya.
Bak bak manyak bir şey oldu.
Oğlum bu bana benden daha çok benziyor amına koyayım.
Oğlum çok iyi oldu çok.
Dur göstereceğim. Oğlum buna yarın baksınlar lan Kadir.
Ha, sen biliyorsun.
Buna yarın ya. Ya ne dra ne...
Yarın mı?
Baba ne coin'i ne coin'i ya. Allah Allah. Ne coin'i amına koyayım ya. Baba şuradan örnek vereyim chat. Bir tane sahnesini göstereceğim. Bir şey çizmişler bana daha çok benziyor amına koyayım. Yani ben gerçektekinden daha çok benziyor. Bak yayın başlıyor ekranı yaptık bir tane. Hazır mısınız? Kapatıp geri açacağım. Pardon açıp kapatacağım.
Atıyorum Emir.
Sağlam, güzel güzel iş yapmışsınız hocam. Vallahi billahi. Güzel güzel iş yapmışsınız. Görmediniz mi? Ne demek görmediniz ya? E klip alsaydınız. Bak bu yayın başlıyor ekranı yapmışlar bir tane. Ama daha göstermem gerisini. Ya. <clears throat> Güzel yapmışlar. Yarın yarın girişte görürsün. Şimdi yayın girişi mi yapayım amına koyayım ya? Allah Allah. Devam. Bir daha yapıyormuşum değil mi? Yayına bir daha başlıyormuşum amına.
Bir gitmemeye kararlıyız, yolumuzdan aralıyız.
O zaman kapatayım bir daha açayım mı? Aa, ekran- Ekranda bir şey oldu zaten.
Yayına giriyormuş gibi yap ya.
Kemal dans ediyor. Chat başlamamıştı video.
Bizler tarihin bir Yok.
Şarkılı giriş yap.
Ne biçim insansın? Ne biçim bir kafa yapın var? Ne biçim bir beynin var lan?
Reis yaptı.
O numarayı ben unutaydım, gözlerini kurutaydım. Seni öyle arasaydım.
Bu ne baba?
I was busy thinking about
Çek.
والديك بغاو يعرفوا فين ساكن في حياتي شنو كندير كنصرف وسط العديش ساكن قلبي شاف.
All right now, it ain't that funny.
Ne bakıyorsun lan? Siktir git. Aman koyayım, bugün adam demeyeceğim. Kendime söz verdim.
How to stress out a car guy.
Sen sik zafer demektir dedin ama.
Ya Rasim.
Protest.
Abi neler konuşuluyor?
Abiciğim, Ya nereden
ne oluyor? Böyle bir şey. Hoca dedi ya.
Ya orospu çocuğu, ben kabul ettim onu, izliyordum zaten. <laughs> Allah Allah. İzliyordum zaten. Amına koyayım ya. Neredeydim ben? Burada.
Görüyor.
Ban yedim amına koyayım.
Spike planted.
<clears throat> Ero baba.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde.
When Grand R P bura mı? Ya çopa amına koyayım dedik ki sana Grand R P ver, oynayacağız zaten çopa. Yes, I need Grand Coin. Ne diyorsun amına koyayım ya? Allah Allah. I need Grand Coin, yeah. Today, today. Bugün.
Selamünaleyküm dayı.
Ukrayna'nın yardım çağrısı. Bak.
Selamünaleyküm. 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 Selamünaleyküm.
Böyle bir baktım karıya, senin ananı sikeyim der gibi, tamam mı?
Bulalım oğlum, daha yakışıklı.
Senin o bıyığını sikeceğim ben ama sen Ha.
Bakacağız, bakacağız.
Ben sana tozdan kirden kara kalbin, ayna olsan yine bakmam sana.
มีหนังแดงและจะกินหนังส่วง
Oha.
Yesin Reis çok büyüksün demiş. Hocam acayip.
Temizlik imandan gelir.
He? Temizlik imandan gelir, doğru.
Bakalım. Asiktir.
Gidiyoruz her mekanda çok güzel bayanlar, hoş bayanlar var. Yani
Lady, geldin ömrüm tazelendi. Yaşıyorum her anı sanki komba. Yaptım yine bak oldu bomba.
Julien doğrama nedir? Bana söyler misin? Julien doğrama nedir?
Hemen kapa çeneni tamam hadi.
E, flambeli yemek nasıl yapılır? Hiçbir şey, mutfak bilgin sıfır.
Sarılsak mı artık?
Seni bana bağla, bağla, yine gideceksen kalma.
Maşallah maşallah.
Niye kaçayım? Zaten benim üç ayım kaldı.
Tamam dayı sen.
Öğretmenim. <laughs> Öğretmenine sokayım seni.
Güzel.
Kafamda şey de var lan.
Aa.
<laughs> Kardeş görüyorsunuz mu? Amına koyayım. Kafam bura kulaklık yamutmuş amına koyayım ya. Oğlum.
Oğlum bizde de böyle mi lan yoksa? Kessek.
Geçen neydi? İnan çok güzel geceydi. Sen yok sen yorita lady.
Çarpışan arabada çarpışmamamış. Yo ben milletin yani şimdi kötü kullanmayayım da.
Geldin ömrüm tazelendi. Yaşıyorum her anı sanki komba.
Oh!
Aa geldi.
Turkey! We got we got cock. We got cock.
Thiago. Turan. Arda.
Deli deli.
Çalsın sazlarım aşka gelir.
Aa, ananı sikeyim. Çok korktum. Gör.
Ekonomi düzeni Türk o genç.
Voy. Voy. Voy selamünaleyküm. Selamünaleyküm dayı. üç kilo pirzola.
Benim oyunumu. Oynamayın, tamam, yenildim.
Siktir git.
<laughs> Telif mi yemiş lan bu?
She see money all around me. I look like
Bu Selim'in bu Selim seviyor böyle.
I'm the man. Yeah.
Asiktir.
You ain't got shit on me, cause I'm on top of the world. I'm on top of the world. Yeah. Hello? Do you know who the fuck you're talking to? I don't think so. Bitch, I'm Doja Cat. I go way back.
Adam bana benziyor lan.
Kanka çenesi var.
Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a
Ya bir şuradaki insana bak, bir de şurada insana bak. Bu ikisi aynı.